Öyle çekeceğim.
Efendim merhabalar, ben Tugay Kocakaya. Bugün neredeyiz? Bugün havanın sert, insanın mert olduğu yerdeyiz. Kayseri Sarız ilçesindeyiz. Bugün neler yaptık? Bugün Sarız'ımızın güzel köyü Kemer'i gezdik. Oradan Çörekdere'ye geldik. Kıymetli Sarız Karayurt Köyü muhtarımız da yanımızda. Güzelce doğamızı çektik, balığımızı tuttuk. Etrafı gezdik, geldik Çörekdere'de sağ olsunlar.
Hasan abi.
Hasan abinin hanesinde misafir olduk. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, sohbetimizi ettik. Sıra geldi türkülerimize. Ne diyoruz efendim? Yemlik diyoruz.
Kimler için söylüyoruz Tugay bu türkümüzü? Kimler için söylüyoruz?
Kimler için söylüyoruz efendim? Çok kıymetli Kemer Mahallesi muhtarımız Tevfik Yıldız ağabeyim yanımızda. Çok kıymetli muhtarımız, Karayurt Köyü muhtarımız Adnan Kaya beyefendi. Ben Deniz Tugay Kocakaya ve kıymetli misafirlerimizle birlikte eserimizi söyleyeceğiz. Tanımamış gibi bakma yüzüme, bakma yüzüme. Perdeler mi endi senin gözüne, kurban oldum. El ele tutuşup yar biz seninle, kız biz seninle. Şu kemerde yemlik toplamadık mı? Kurban oldum. Kara yurtta yemlik toplamadık mı? Kurban oldum. Ayrılık gömleğin giydirme bize, giydirme bize. Yazık edeceksin sen sevgimize, sen sevgimize.
Sıkıca sarılıp birbirimize, birbirimize. Sabahlara kadar ağlamadık mı? Kurban oldum. Gelmez olaydım yalan dünyaya, yalan dünyaya. Bütün emeklerim hep gitti zaya, hep gitti zaya. Ayrılmayak diye Yüce Mevla'ya, Yüce Mevla'ya. Dualar edip de yalvarmadık mı? Kurban oldum. Ezan okunuyor herhalde.